Merhaba arkadaşlar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz erişteli yeşil mercimek çorbası. bir su bardağı yeşil mercimek, bir su bardağı erişte, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir adet soğan, bir yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı pul biber, karabiber, kekik. Tenceremize mercimeklerimizi ekleyip üzerlerine çıkacak kadar sıcak su ilave edip yirmi dakika haşlayalım. Başka bir tencereye sıvı yağ ve soğanlarımızı ekleyip kavuralım. Daha sonra salçamızı ekleyip kavurmaya devam edelim. Yaklaşık sekiz su bardağı sıcak su ekleyip haşladığımız mercimeklerimizi, eriştemizi ve baharatlarımızı ekleyip eriştelerimiz pişene kadar pişirelim. Çorbamız hazırdır. Deneyenlere afiyet olsun.